Evet, şimdi sizle birazcık şey yapmak istiyorum. Burada market fiyatları, alışverişler ne kadar onu göstermek istiyorum bu videomuzda. Şimdi buranın Müller diye bir markası var. Buraya mı ait emin değilim ama bir girelim bir bakalım fiyatlar nasıl. Yani en bilindik markalarının şeylerine bakar mısınız? Biz bunlara, bunlar yani Türkiye'de binlerce lira ediyor. Güneş kremleri üç dört euro. Maskelere bakın bir iki euro. üç euro yani. Hatta yetmiş kuruş olanlar bile var. <laughs> Bakın mesela göz kalemleri, far paletleri. Yani. Ya paraları çok değerli ya. İnanılmaz. <laughs> İnsan sinirlerim bozuluyor. bir euro, iki euro. Yani şurada taş çatlasa yirmi euroya full makyaj yapacak malzemeye ulaşabilirsin. Evet, Müller'den çıktım. Şimdi bir de D M'ye giriyoruz.
Moi, je vais mettre un peu de poudre, frotter, et puis. Euh... De toute façon, c'est juste pour enlever. C'est juste.
Belki merak edenler vardır. Bebek bezlerini de çekiyorum. Şu kuru kafa parfümlere bayıldım ya. <laughs> Ya baksana bütün parfümler yani birim fiyat olarak düşünün arkadaşlar, çok uygun. Yani şu ana kadar neredeyse yirmi euronun üzerinde bir ürün yok. Buraya gelmeyi düşünenler için yemek önerisi olarak burayı önerebilirim. Burada pizza yedik. Lezzetli, gayet güzel pizzaları. Hatta fotoğrafını eklerim. Bak Nivea'nın bu çift şey göz makyaj temizleyicisi, benim bunu kullanıyorum. Burada dört yirmi. Yani T L çevirdiğinde T L daha uygun oluyor şu anda ama bunu birim fiyat üzerinden düşünürse adamlar yani resmen dört liraya bir göz makyaj temizleyicisi alabiliyorlar. Şu maskelere bakar mısınız? bir euro, hatta seksen sent. Yani al al maske yap. <laughs> Avrupalı kadınlardan neden onlar daha bakımlı düşünüp üzülüyorsanız üzülmeyin arkadaşlar. Sebebi bu. Çok ucuz. Sizin paranız yetmiyor. <laughs> Göz kalemleri iki üç euro yani. Paletler dört, dört buçuk euro.
Kontörler dört euro. İnanılmaz tatlı kupalar var burada ama bunlar çok pahalı. Yani onlar yine uygun aslında da. Kupa delileri için burası tam bir cennet. Ben de çok seviyorum ama aşırı pahalı olduğu için bunları alamayacağım tabii ki. Biraz da böyle kırtasiye malzemeleri falan da var. Defter vesaire. Şurada şöyle güzel. Şu söz ne kadar haklı ya. Gerçekten para varsa huzur var arkadaşlar. <laughs> Şunu alıp e, bizim labın kapısına asma fikri <laughs> çık aklımdan. A one lady dikiş dikiyor ve satıyor. Dıştan böyle çok tatlı görünen bir yer var. Oraya gireceğim şimdi. Buradaki McDonald's'lardan bahsedeyim biraz, fast foodçulardan. Geçen gün McDonald's'lardan bir tanesine girdim. Burada bu, onlar da çok uygun arkadaşlar. Mesela iki buçuk euroya işte bir hamburger alabiliyorsun yani. Ve e, mesela ben bunu hep şeyde düşünüyordum, bu Ağır Yaşamlar T L C'de var ya, Doktor Nowzaradan falan. Orada böyle ya adamlar sekiz on kişilik menü alıyorlar. Bunlar bunu nasıl alıyorlar ya? Nasıl paraları yetiyor diyordum ama burada tamamen idrak ettim yani. İki buçuk, üç, üç buçuk, bilemedim en fazla beş altı euroya hamburger alabiliyorsun yani. Ve buradaki e, şey de McDonald's'ın bir tanesi, benim girdiğim daha doğrusu. Türkiye'de denk gelmedim böyle bir şeye. Otomatik her şey. Sen şeyden panolar var. Panolardan sepetini oluşturuyorsun. E, bir tane masa numarası seçiyorsun kendine. Ve menünü masana getiriyorlar. İnanılmaz güzel. O da çok hoşuma gitti. Evet. Öyle. Burası o kadar güzel ki bir sonraki videonun kapanışını da burada yapmak istiyorum. <laughs> Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar paraları inanılmaz değerli. Yani çok az bir miktara e zaten her türlü geçinebiliyor. Geçinmenin üzerinde de seyahat, kozmetik, her şey çok uygun yani onlar açısından baktığında. Yani bakımlı olmak bir Avrupalı bir kadın veya erkek için lüks değil yani hiçbir şekilde. Birkaç euroya her şeyini alabiliyorsun. Ama burada işte T L'ye çevirdiğin zaman bizim açımızdan çok kötü oluyor. Bunu zaten söylememe gerek yok herhalde de. Ya geçen mesela ben bilete gittim. Bilette de mesela gidiş dönüş e, otobüs bileti on iki euro. Ya on iki euroya biz şehir içinde bile yani ben dolmuşa yedi lira veriyorum. Git gel ben okula gün içinde git gel on dört lira veriyorum yani.
Gerçekten hayat hiç adil değil maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, bu videomuzu da burada sonlandıracağım. Çünkü inanılmaz bir yokuş var şu-, şurada. O yüzden kapatayım, böyle rahat rahat ineyim. Arkadaşlar sağ salim evime varayım yani. Ee, bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı, görüşlerinizi yazmayı, e, ihmal etmeyin. E, yorumlarınızın her biri benim için değerli. Hepsini okuyorum ve elimden geldiğince de yorum yazmaya çalışıyorum. Ee, ayrıca kanala destek olmak için abone olursanız çok sevinirim ve paylaşırsanız da çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.